Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta e, özel Türk tatlılarını çalıştık. Ders olarak, ders notu olarak işledik. Özel Türk tatlılarında ilk sırada yer alanlardan biri helvalar. Helva sohbetleri, helva muhabbetleri, Osmanlı'daki özel yeri, geleneklerimiz, göreneklerimiz içerisindeki yeri dikkate alınırsa e, oldukça önemli bir yere sahip olduğunu görüyoruz. E, ve hatta E, neredeyse her yöreye ait bir helva türünün olduğunu da görüyoruz ki genel anlamıyla orada bulunan ürünlerle ya da kişilerin kendi beslenme alışkanlıklarıyla, tercihleriyle de e, değişebiliyor. E, un helvasının farklı bir versiyonu olan kurabiye kıvamında bir e, helva yapacağız bugün. Kastamonu yöremize ait kaşık helvası. Normal şartlarda toz şekerle yapılır biliyorsunuz helvalar. Ama bunda pudra şekeri kullanacağız. Rengini sarartmamaya gayret edeceğiz. Kaşık şekli vereceğiz ve soğuduktan sonra kurabiye gibi dağılmayan, ele alınıp e, yenilebilen, ağızda dağılan, ısırırken sert ama ağızda dağılan bir helva yapacağız. Evet, malzemelerimiz dört bardak unumuz var. Elenmiş olmasını tercih ediyoruz. iki bardak pudra şekerimiz var. Yarım çay bardağıysa e, sıvı yağımız var ama sıvı yağını zeytinyağı değil e, çiçek yağı olarak tercih etmekte fayda var. Ayrıyeten iki yüz elli gram kadar tereyağı ya da margarin ya da ikisinin karışımı ama toplamda iki yüz elli gram tercih edilebiliyor. E, ve yağımızı erittikten sonra unumuzu ilave edip kısık ateşte kendi yağını tekrar salıp e, yumuşayana, sıvılaşana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Ama çok düşük ısıda, çok kısa, e, kısık ayarlanmış ısıda kavurma yapıyoruz ve rengini kesinlikle sarartmıyoruz. Bunun için kısık ateşte yapıyoruz ve dolayısıyla da uzun sürüyor. E, ne kadar uzun sürüyor? Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika ki bu ölçü en küçük ölçü. Normal şartlarda e, helvalar yapıldığı zaman tek ölçülük yapılmaz. E, hepimiz biliyoruz, dağıtmak üzere yapılır ya da kalabalık e, ortamlar için yapılır. E, cenazeler için yapılır, bayramlar için yapılır, düğünler için yapılır. Genellikle sosyal bir etkinliktir helva yapımı ve ikramı. Ee, ve küçük ölçülerde yapılmaz. Dolayısıyla da bu süre iki saat, iki buçuk saat olabiliyor miktara göre. Biz en küçük ölçüyü yapıyoruz. Bir aileye yetebilecek ölçüyü yapıyoruz. E, dolayısıyla da yarım saat gibi bir sürede e, kavurma işlemimizi tamamlamış olacağız. Ocağın üzerinden alacağız.
Isıyla temasını keseceğiz ve o noktada pudra şekerimizi ilave edeceğiz. Ama tek seferde değil, birkaç aşamada ve iyice yedirdikten sonra sıcağıyla kaşıkla şekillendireceğiz. Yağımızı erittik. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve yağımızı ısındığından emin olduğumuzda unumuzu ilave ediyoruz artık. Unumuzu artık bu noktada çok kısık ateşte, hatta küçük ocağa alalım. Kısık ateşte yavaş yavaş rengini soldurmadan, sarartmadan kavurma yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi dakikadır bu şekilde sürekli çevirerek pişirme yapıyoruz. Kıvamını göstermek istedim. Oldukça sert yapıda, iyice yumuşayıp yağını salana kadar bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Evet, yağını saldığını bakın şöyle şuradan da gösterebilirim. Görüyor musunuz arkadaşlar kaşıkta? Yağını saldı, yumuşadı. Biraz daha böyle peltemsi bir yapıda fark ettiyseniz. Artık ilk andaki kadar sert değil, daha rahat e, şey yapılabiliyor, ezilebiliyor. Çünkü iyice yumuşadı gördüğünüz üzere. Artık bu bizim için yeterli e, bir pişirme derecesi. Ve şu an biz bunun pudra şekerini ilave etmeye başlayacağız ve fark ettiyseniz sarartmadık. Çok fazla unu yakmadık. Unun kokusu çıktı. Çok yavaş bir şekilde e, kavruldu. Düşük ısıyla kavruldu. Ve şu an gerçekten oldukça yumuşadı ve yağını saldı. Şimdi bu aşamada ocaktan alacağız. Ve ısımızı kapattık. Ocağımızı kapattık. Bunun içerisine önce bir yarısını pudra şekerimizi vererek yediriyoruz. Tabii ki e, sıcağın etkisiyle pudra şekeri de yumuşayacak ama önce bir sıcağın etkisini gördüğü için sertleşecek, sonrasında eridikçe yumuşama görülecek. Bu noktada da iyice ezmemiz gerekiyor.
Bayağı bildiğiniz kol kası yaptırıyor arkadaşlar. Zannederim e, parmaklarımda da su toplamalar oluştu. Yaklaşık bir yarım saattir sürekli ezmek durumunda kalınca böyle oluyor. Evet, şu an gördüğünüz gibi ilk aşaması, yani sertleşme dediğimiz aşaması oluştu. Birazdan yumuşamaya başlayacak. Şimdi kalan pudra şekerini de ilave ettim. Ve bunu da iyice yedireceğim. Sonra ilk sıcağı geçtikten sonra, hani çok haşlamasın elimizi diye, kaşıkla şekillendirme yapılacak. Arkadaşlar en son aşamamız artık şekillendirme aşaması. Hala sıcak ama e, en azından ilk sıcağı geçti. E, çok fazla eli yakmayacak kıvamda artık, fazla tutmamak kaydıyla. Şöyle kaşığımızın üstüne elimizde şekillendirerek aldık. Ters tarafından çektiğimizde gördüğünüz gibi kaşık şeklinde bir helvamız oluştu. Bunu e, şu an ılık, dokunduğumuzda dağılabilecek özellikte ama e, bekledikçe e, katılaşıyor. Bekledikçe kurabiye kıvamına geliyor ve kurabiye kıvamındaki e, yaklaşık bir ay bozulmayan, uzun süre dayanabilen helva olarak, kaşık helvası olarak, Kastamonu'ya özel helva olarak bunu muhafaza etmek ve kurabiye gibi tüketmek mümkün. Evet arkadaşlar, kaşık helvasının son hali bu şekilde soğuyacak. Soğudukça katılaşacak. Ondan sonra cam kaplara alıp e, yaklaşık bir ay kadar kurabiye gibi tüketmek mümkün.